Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre ve karşınızdaki oyunda Islanders. Ee, böyle söyleniyor, böyle telaffuz ediliyor sanırsam. Oyun e, bir bağımsız yapımcıya ait olduğunu biliyorum. Ee, zaten küçük megabaytlı bir oyun. Steam üzerinden de çok uygun bir fiyat alabilirsiniz. Ee, oyunumuzda böyle bir adalar var. İşte bu adalara yapılar kurarak, puan kazanarak yeni ada açıp yapı kuruyoruz. Yeni ada açıp yapı kuruyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Çevrim içi sıralamamız falan da gözüküyor burada. Ee, basit bir arayüzü var zaten. Bir tek ayarlar sekmesine buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ee, bir de şurada fotoğraf modu tarzı bir şey var. Şöyle yeni oyun deyip hızlı bir şekilde başlayacağım. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız harika olur. Şöyle hadi diyelim. Ee, yüksek skor modu. Bu arada bin aboneye doğru ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, inşallah bin abone de olacağız. Ve daha ileriye doğru e, ilerleyeceğiz. Evet. Bize ilk gelen adı şu şekilde oldu. Güzel. Şöyle bakalım. Su yosun çiftliği ve çiftçi paketleri var. Çiftçi paketini alalım bakalım. Evet. Ne yapalım? Şuraya bir tane değirmenimizi bir koyalım. Bakın burada artı on üç verirken burada artı sekiz veriyor. Burada da artı on üç veriyor. Aslında şuraya koyalım. Şunları da şöyle yanına koyabilir miyim? Şunu da koymak istiyordum ama ben bunu koyamıyorum herhalde şu an. Yok, koyuyorum. Tamam. Tekrardan bir şey ekliyoruz arkadaşlar. Bunda da bir kereste paketini seçip ilerleyeceğim. Bu ne? Hızırhane. Bu ne? Oduncu ve arazi. Hmm. Hızırhaneyi koyalım o zaman. Artı sıfır puan katıyor. Burada dört puan katıyor. Hmm, şuraya koyalım o zaman. Oduncu. Sana ağaçlık bir alan lazım. Evet, burada on yedi puana kadar çıkabiliyoruz. Şu on yediliye koyalım. Her puan çok önemli oyunda. Ee, ben de zaten çok az oynadım. Hani çok bir bilgim yok oyun hakkında ama. Şu on yedilik nerede çıkıyor ya? Az önce çıkmıştı. Yakaladım. Tamam. Arazi ne? Ee, ha, bu değirmen şu şunun için okey, buraya gelmiş. Ah be, şunu şuraya koyabilsek çok güzel olurdu. Şöyle simetrik olmayacak biraz artık ama idare edin. Şöyle şuraya da zaten sığmıyor. Hmm, bunları şuralara da dizebiliyormuşuz. Tamam, şuralara dizelim o zaman. Bakın burada artı sekizlik veriyor. Sadece demek ki ona dizmeye gerek yok. Onu öğrendim şu anda. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Bu skoru da tamamladık. Şu an yüz yirmi beşe tamamlamamız lazım. Şehir paketini alacağım.
Evet. <clears throat> Şehir merkezi. Şehir merkezimiz şurası olsun. Şurada bakın on yedi alıyoruz. Bu ne? Konak. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Ve evlerimiz var. Onları da şöyle koyacağım. Skoru tamamlayabildik mi? Evet. Şaman. Bundan da seçelim hemen bir tane. Oyun bu şekilde ilerliyor. Tamamen puan üstüne kurulu bir oyun. Ee, hmm, seni şöyle koyalım. Bu tarz oyunlar dediğim gibi, e, gelecek arada. Yani oyun serilerimiz dışında, e, bu tarz farklı serileri de atmayı düşünüyorum. Limbo serisi de devam edecek. Merak etmeyin. Heh, az kalsın skoru yapamadık sandım ama güzel. yüz doksan bir, iki yüz elli yapmamız lazım. Balıkçı. Onu açalım. Şöyle. Bakın şu ada dolduktan sonra sonraki adaya geçebiliyoruz diye tahmin ediyorum. Balıkçıyı güzel kuralım ki, e, puanlarımız iyi gelsin. Evet, şöyle kurabiliyorum. on bir puan alıyoruz oraya kurarsak. Buralarda on üçe kadar çıkıyor. Şöyle kuralım o zaman. Hmm. Eksi on birde. Neden öyle? Peki. Diğerini o zaman bu tarafa mı kurayım? Bakalım. Evet, mesela bakın bu niyeyse eksi on bir dedi ama bunda böyle bir şey olmadı. Şu an skoru tamamlamam lazım. Yok, adayı zaten açabiliyoruz. Tamam, skoru tamamlamamıza da gerek yok ama biz yine de yeni bir şeyler alabilmek için şu elimizden geldiğince yüksek yapalım. Evet. Evet, tamamlayamadık ama en azından yaklaştık. İlk adamız bu şekilde bir şekillendi. Şöyle yeni adaya geçelim bakın. Keşfe başla. Yeni gizemli adada devam edeceksin. Şimdiki adaya geri dönme şansın yok. Ama skorun kalacak. Evet, devam edelim. <clears throat> Geliyoruz. Yeni adamız bakalım nasıl bir yer olacak. Neyle karşılaşacağız. Tatlı bir oyun. Ee, sürekli arada böyle girip oynanabilecek bir oyun. Yani sürekli de oynanmaz. Arada böyle, e, kafa dağıtmak için oynanabilecek bir oyun. Tuğla fabrikasını alalım şöyle. Hmm, artı dokuz alıyoruz. Buralarda artı altı veriyor. Şuralarda bir şey var mı? dokuz gördük. Tamam ya, şuraya aslında şehir merkezi kurarız. O yüzden şuraya mı koysak? Aynen şöyle yapalım. Sen nesin? Kum çukuru. Artı on beş. Burada artı dokuz veriyor.
Hmm, artı dokuz veriyor. Başka? Daha fazla puan gerektiği için bana şu anda bakıyorum ama tamam, şuraya koyalım. Artı dokuz da oradan versin. Duvarcı. Hiç bundan yapmamıştım önceden. Bundan bir denemek istiyorum. Oo, burada on üç alıyoruz. Hemen şöyle koyalım bir tane. Bir tane şuraya koyalım. Bunlar niye eksi dört oluyor anlamadım ama. Bir tane şöyle koyacağım. Bu eksi dört olacak mı? Olmadı mesela. Niye ol-, öyle oldu? Anlamadım. Ee, bu arada oyunu yanlış da oynuyor olabilirim. Çünkü çok bir bilgim yok oyun hakkında. Böyle tuğla fabrikamız da var. Onu da koyalım. Şehir paketini açacağım. Şehir merkezimizi hızlı bir şekilde o yirmi dört veriyor. Şuraya koyalım. Zaten tamamladık mı? Neredeyse. Konak geldi. Konağımız artı on dört. Artı on dört de şuradan alalım. Tamamladık. Ee, yeni adaya daha bayağı var. O yüzden, e, dikkatli oynamamız lazım. Evet. Şurada artı on bir alıyoruz eve. Şöyle bir tane bırakalım. Şöyle artı on iki alıyoruz. Şöyle artı on üç alıyoruz. Çok güzel. Ee, çiftçi paketini seçeceğim. Umarım yerleştirebiliriz. Değirmeni şöyle alalım. Arazilerimizi oraya koymak zorunda mıyız? Bir değişiklik olur mu acaba? Evet, arazi kal-, koyacak yer kalmadı resmen. Nereye koyacağım arazileri şimdi? Onu düşünüyorum. Şu kenara sığdırabiliriz. Bir tanesini en azından. Sen nesin? Ev. Seni de kuralım şöyle. Ee, mayalama paketi. Bira fabrikasıymış. Bu da oduncu ve hızırhane içeriyormuş. Oduncu şuraya koyabilir miyiz acaba? Yerimiz de olmadığı için artık. Ee, oduncu. Aynen kurabiliyorum. Çok güzel. on yedi. Kur hemen. Ee, şu hızırhaneyi de kuracağım. Buralarda değişiyor mu acaba? Ona bakmak istiyorum. Buralarda sıfır yok. Bu oduncuya yakın olması gereken bir şey demek ki. Şöyle koyalım. Artı yedi de oradan gelir. Sen nesin? Konak. Konağımızı şöyle koyarsak saçma oluyor. Hmm, burası dolmuş. Koyamıyorum. Buralarda artı bir veriyor. Evet, sıkıştık. Oo, şurada artı on dört. Güzel. Doldurduk onu da. Hmm. Oo, buraya bir ev sığıyor. Çok güzel.
Şu an diğerlerini sığdıramadım. Şu yeni paketimiz ne, ona bir bakalım önce. Şaman paketi. Hemen şunu alacağım. Ee, şu şamanlardan birine niye eksi beş alıyor bu bizden? Eksi altı diyor. sıfır diyor. Ya buralara mı kurmak gerekiyor bunu? Niye böyle bir şey acaba? Oha, on beş. Tamam, kuralım o zaman. Hatta senin yanına onu kurarsak düşüyorsun. Burada yirmi dört puan veriyor. Harika. Bir oduncumuz daha var. Onu da şöyle kurarsak tamam. Güzel. Yeni bir şey daha açtık. Ev, konak. Bunları şu an kuracak yerimiz kalmadı. Doğru mu? Doğru. Yani şuralara kurmak istiyordum ama. Evet, balıkçı geldi. Hemen onu seçeceğim. Evet, başarım da açtık bir tane. Balıkçıyı artı dört, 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 hep dört veriyor. Zaten deniz dışında bir yere koyamıyoruz bunu. O artı on bir. Şöyle alalım o zaman onu. Sen nesin? Kum çukuru. Seni de şöyle koyalım. Sen nesin? Hızırhane ve bir oduncu daha. Hmm, bu taraflarda açık alan yok mu? Seni de şuralara alacağım diyecektim de. Şöyle yapalım ya. dokuzluk yeter bize. Bir tane de hızırhane koyacağım ama on iki eksi geliyor oradan. Şöyle yaparsak on dört artı geliyor. Evet. Skorda takılacağız gibi duruyor şu anda. Şunlardan kapatabilir miyim? Artı üç veriyor. yedi yüz oldu. yirmi beş puana daha ihtiyacım var. Ama sanki olmayacak gibi. yedi yüz üç oldu. Evet. Olmayacak muhtemelen. Evde koyacak yerimiz kalmadı şuralara. Hayır, hiçbir yeri olmuyor. Şuraya bir tane koyalım, en azından puan gelsin diyeceğim. Buralara konuluyor mu? Neyse, koy şuraya, zaten olmadı. Evet, maalesef elendik gibi bir şey olacak şimdi. O artı altı veriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elenmiyoruz. Sakin. Bir tane buraya koyalım. Bir tane buraya koyalım. Tam umudu kesmişken harika gelişmeler. Ve yeni bir ada daha açıldı. Mükemmel. Hızlı bir şekilde yeni adamımıza ilerleyeceğim. Bu adamımız da bu şekilde oldu. Tam vazgeçiyordum resmen. Kaybettik diye ama yeni adamımız açıldı. Güzel. Koloni başarımını da kazandık. Ee, şöyle ilerleyelim.
Hmm, farklı bir ada. Su platosu adındaki yerden alacağız. Bu ney peki? Anladım. Bir tane şöyle bırakalım. on dokuz gördüm sanki orada. Bir tane şöyle bırakalım. Ee, bir tane de şöyle bırakalım. Güzel. Kereste paketini alacağım ve odunculuğa doğru böyle onları yerleştirelim. Çünkü ağaçlık bir alan. Şöyle oduncuyu ver bakayım. Artı on. Evet. Sen de artı on alıyorsun. Başka var mı? Yok. Seni de o zaman şöyle yerleştireceğim. Şöyle sana bir hızırhane vereceğim. Bir tane de sana. Yine bir plato kurabiliyorum. Onu da şöyle kuracağım. Şehir ve mayalama. Şehir alacağım tekrardan. Şehir bence iyi kazandırıyor. Platonun üstüne kurabiliyor muyuz ki? Kurabiliyoruz. Harika. Hmm, o zaman şöyle yapalım. Şehir merkezini şöyle kuralım köşeye. Bir tane de buralara kurabiliyoruz. Bir on beşlik de o zaman şöyle kuralım. Evet, şöyle bir konak inşası yapacağım. Şuraya. Hmm, şuraya da bir tane. Ve buraya da bir tane ev. Güzel. Şimdi duvarcı adındaki paketimizi alalım hemen. Platomuzu, bir dakika bu. Ha, bu arada çevirebiliyormuş muyuz bunları bak. Bunları yeni öğreniyorum. Dediğim gibi oyunu bilmiyorum. Çok az oynadım. Bu yüzden bazı şeyleri yanlış yapıyor olabilirim. Hatta oyunu amacına göre bile oynamıyor olabilirim şu an. Bilenler varsa yorumda yazsa güzel olur. Hop, şunu da yirmi iki yaptım. Harika. Hmm, buralardan ne alıyoruz ona bakacağım. dokuz. Evet, devam. Hmm, buraya on birlik. Şuralara da birer tane ev koyalım hemen hızlıca. Arkaya da bir konak. Hatta konağı buraya koyacağım. Çiftçi paketi geldi. Değirmen. Değirmeni böyle alalım. Şunları da şöyle alalım. Şuraya da bir plato yapalım. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle. Hmm.
Tamam. Tamam. Seni de şöyle alacağım. Şöyle arkaya da bir tane kuralım. Şunu şöyle. Şunu buraya alacağım. Şunları da rastgele at şöyle. Tamam. Evet, bin yüz doksan iki skora ulaştık. Ee, çok da uzatmak istemediğim için burada bitireceğim bu bölümü. Ee, güzel oldu. Farklı bir oyun oldu. Beğenilirse aynı buradan devam ederiz. Yani tek bölümlük bölüm çektim. Hani tek bölüm çektim. Ancak beğenilirse devam ederiz. Ee, oyunu beğendiyseniz, Islanders oyunu ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.